Survivor yarışmasında gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Aycan Yanaç, yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Almanya Nürnberg'de doğdu. Almanya'da doğup büyüyen genç sporcu aslen İzmirli. Futbola ilk olarak doğduğu şehir Nürnberg'de başlayan Aycan Yanaç, spor kariyerine daha sonra Köln'de devam etti.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kimsin Sen'de görmek istediğiniz isimleri yorumlara yazın.
Almanya'nın Nürnberg, Köln ve Bavyera takımlarında top koşturan Yanaç, geçtiğimiz Aralık ayında eski takımı olan Nürnberg'e geri döndü. Aynı zamanda Türkiye A Milli Kadın Futbol Takımı'nda oynayan ve forvet mevkiinde top koşturan Yanaç, koyu bir Fenerbahçe taraftarı. Türkiye Kadın U on dokuz takımına kabul edilen Yanaç, ilk kez dört Ağustos iki bin on beşte Bosna Hersek'e karşı UEFA Geliştirme Turnuvası maçında oynadı. iki bin on altı UEFA on dokuz yaş altı Kadınlar Şampiyonası elemelerinin iki maçında yer alan sporcu, yedi Nisan iki bin on sekizde Estonya ile dostluk maçında Türkiye Kadın Milli Takımı'na ilk kez çağrıldı. Ülkemizde A Milli Kadın Futbol Takımı'nda forma giyen ve sekiz maça çıkan sporcu forvet mevkisinde oynadı. Aycan Yanaç Survivor iki bin yirmi sezonuyla Türkiye'de adını duyurdu. Survivor'da uzun süre yarışan ve önemli başarılar elde eden Yanaç, yarışmaya başlamadan önce Almanya'da futbolda adımı konuşturdum. Türk milli takımında ter döktüm. Şimdi kendimi Survivor'da kanıtlamaya geliyorum sözleriyle iddialı bir çıkış yaptı. Survivor yarışmasının final yapmasından sonra Yanaç, Fenerbahçeliyim. Çünkü Fenerbahçe'den başka bir takım göremiyorum. Fenerbahçe kadın futbol takımı açılsa ilk futbolcusu Banko ben olurum sözleriyle uzun süre gündemde kaldı. Ancak konuyla ilgili Fenerbahçe kulübünden ve Yanaç tarafından bir açıklama yapılmadı. Aycan Yanaç iki bin yirmi iki Survivor All Star yarışmacısı olarak Domini'ye giden isimlerden biri oldu. Yarışmada şampiyon olmak için ter döken Yanaç yirmi iki yaşında, bir yetmiş üç boyunda, yetmiş iki kilo ve Akrep burcu.